şıkı şıkı baba şıkı şıkı baba baba şıkı şıkı baba şıkı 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 baba şıkı şıkı baba baba şıkı şıkı baba şıkı şıkı Bak makalı ötleğin tekidir Geç karşısına diklen O ördeğin teki ise ben de kazın tekiyim Ördek değil ötlek ötlek yani korkak Ha tamam ben cesurum değil mi? Tabii, tabii. Tamam <laughs> Hadi aslanım göreyim seni Nereye? Bana bak, emin misin bunun ördek mi ödlek mi olduğundan? Tabi ya! Bize baktı! Korktu bizden Hadi aslanım, koş! En büyük sensin, koş! Dur bakalım Nereye gidiyorsun Sökül paraları En büyük benim Sökül paraları Hadi lan oh. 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 dersin başımı derde sokma şimdi Sen değil kralın gelsin Olur söylerim Şevket, parayı Hı. bana vermedi. Ulan ne beceriksiz adamsın be! Ben alayım da gör. Belki alırsın. Bir dakika, dişine göre gübuldun değil mi onu? <Gülüyor> <Gülüyor> Thank you.